Sevgili Koç, bugün cesaretini güneşten alıyorsun. Bu yüzden kendini aşırı cesur ve iyimser hissedebilirsin. Büyük riskler almaya, heyecan ile hayatında köklü değişiklikler yapmaya meyillisin. Özellikle iş hayatında yenilikçi adımlar atabilirsin. Bugüne kadar yapılmayana odaklanırsan ya da özgün bakış açısına yaptığın işe fark katmanın bir yolunu bulursan başarılı olabilirsin. Tam da bu noktada yaratıcı zihnine güvendiğimizi söylemeliyiz. Zaman zaman aşırıya kaçmaktan, hayalperest hedefler peşine düşmekten çekinme. Sadece planlarını gözden kaçırmadan hedeflerine odaklan. Güneş ile Jüpiter arasındaki kare açı, abartılı heveslerin peşinde kazanacağının habercisi. Biraz da aşktan söz edelim. İyimser yaklaşımın ve heyecanın sayesinde romantik ilişkinde de yeni bir dönem başlıyor. Partnerine karşı her zamankinden çok daha tutkulu ve romantik davranabilirsin. İlişkide mutlu olmak ve bunun için arzularının peşinden gitmek isteyebilirsin. Bekar Koç burçları için yeni bir aşkın da tam zamanı. Kalbinizin sesini dinleyerek aşka kaplamaktan korkmayın.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Boğa, bugün kişisel değerler ve sınırlar konusunda biraz abartılı davranabilirsin. Çevrendeki insanların sınırlarını aşması ya da hayatına müdahale etmesi seni her zamankinden çok daha fazla kızdırabilir. Başına buyruk, kendi bildiğini okuyan ve özgür bir tavırla hayatını yönetmeye odaklanabilirsin. Tam da bu noktada çevrendeki insanlarla bir takım çalışmalara yaşayabilirsin. Bugün sınırlarını işgal eden her kim olursa olsun, karşısında dik bir şekilde duracaksın. Güneş ile Jüpiter arasındaki kare açının etkisiyle kendi yolunu çizeceksin. Açıkçası bu senin için özgürlük yolunda önemli bir fırsat. Bir süredir idare etmek zorunda kaldığın stresli durumlardan sıyrılacaksın. İş hayatı ve ekonomik durumun konusunda bir takım değişiklikler yaşayacaksın. Bütçeni zorlayacak büyük masraflardan kaçınarak mevcut düzenini korumak konusunda dikkatli olabilirsin. Zira iş değişiklikleri ve yeni girişimler için önemli fırsatlar elde edebileceğin bir dönemdesin. Bu fırsatları yakalayabilmek için ekonomik anlamda rahat olmalısın. Dahası risk almaya uygun konumda olmasın.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili ikizler, bugün dediğim dedik olacaksın. Güneş ile Jüpiter arasındaki kare açının etkisiyle fikirlerini her zamankinden net bir şekilde savunacaksın. Doğru bildiğin yoldan sapmamak konusunda ısrarcı, kendi doğrularını ifade etmek konusunda ise baskın olacaksın. Fakat dikkatli olmalısın, zira bu dediğim dedik tavır ile bazı abartılı tepkiler verebilirsin. Özellikle de iş hayatın konusunda seni uyarmalıyız.
Zaman yönetimini iyi yapmalı ve zaman zaman hata yapabileceğini de unutmamalısın. Doğrularını kabul ettirmek için göstermiş olduğun direnç yerine süreci daha objektif bir şekilde yönetmeye odaklanmalısın. Bu sayede hata payına minimuma indirebilirsin. Gelelim sosyal yaşantına. Bu dönemde fazla sosyal olmaya ve her davete katılmaya da istekli olabilirsin. Yeni insanlarla tanışmak ve düşüncelerini paylaşmak senin için her zamankinden çok daha önemli olabilir. Güçlü bir yaşam enerjisiyle dolduğun gün boyunca hareketli ve aktif de olacaksın. Enerjik tavırlarının romantik anlamda dikkat çekeceğini de bilmelisin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Yengeç, bugün ailen ve sevdiklerine karşı aşırı korumacı bir tavır sergileyebilirsin. Sevdiklerin için her şeyi yapmaya hazır bir şekilde ve mücadeleci bir tavırla güne başlayacaksın. Aile birliğini, velayet ya da miras konularını ilgilendiren dava süreçlerinde güçlü durması gereken taraf sen olacaksın. İşin yalnızca duygusal boyutuna değil maddi boyutuna da odaklanmalısın. Tam da bu noktada Güneş ile Jüpiter arasındaki karıncadan etkilenebilirsin. Küçük meseleleri büyütmeye meyilli olabilir, sevdiklerini korumak için bazen aşırı tepkiler verebilirsin. Bu duygusal iniş çıkışlar, yasal anlamda zorluk çekmene sebep olabilir. Dikkatli olmalı ve zor anlarda gerilime fırsat vermemelisin. Elbette tüm bu sorunların bugün sona ereceğini de bilmelisin. Hayatımda stres faktörü haline gelen dava süreçleri sona ermek üzere. Senin ise tek yapman gereken sabırlı olmak. Bu dönemde iş hayatın içinde benzer bir öneride bulunacağız, fevri kararlar verme. İş yerinde profesyonel duruşuna duygusallık karıştırma. Olayları ise bu kişisel algılama.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Aslan, bugün aşırı güven duygusuyla dolup taşabilirsin. Özellikle iş hayatında kendini göstermek konusunda ısrarcı olabilirsin. Güneş ile Jüpiter arasındaki kare açının etkisiyle tüm yeteneklerini sergilemeye odaklanabilirsin. İlgi odağı olmak isteyip, özgüvenli duruşun sayesinde bunu kolayca elde edebilirsin. İşte tam da bu noktada sana önemli bir uyarıda bulunmalıyız. Jüpiter'in aşırı destekleyici enerjisine kapılarak kim yeteneklerin konusunda abartılı davranabilirsin. Haliyle haddinden fazla sorumluluk üstlenmek durumunda kalıp, sonrasında pişmanlık hissedebilirsin. Yeterince göz önünde olup, yeterince geri planda kalmayı başarmalısın.
Bu sayede tavırlarınla değil başarınla adından söz ettirebilirsin. Bütün bunların dışında ilgi odağı olacağın bir diğer konu ise romantik ilişkilerin. Partnerin tarafından desteklenecek ve şımartılacaksın. Psikolojini düzeltecek ve ruhsal anlamda önemli bir destek olarak hayatına etki edecek kişiye belki senin de söyleyeceklerin vardır.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Başak, dikkatli ol, bugün ayrıntılarda boğulabilirsin. Aynı anda pek çok şeyi yapmaya odaklandığın bir güne başlıyoruz. Açıkçası bu konuda başarılı olduğunu da biliyoruz. Ancak gökyüzündeki beklenmedik hareketlilik, seni büyük resmi görmekten alıkoyabilir. Güneş ile Jüpiter arasındaki kare açı, detaylar arasında kaybolduğun anlarda hata yapma olasılığını arttırabilir. Tam da bu noktada özellikle iş hayatında, bir adım geri çekilerek büyük resmi görmeni tavsiye etmeliyiz. Sadece senin işi yapış şeklinde değil, etrafındakileri ve ekibini de dikkatle gözetlemelisin. Her şeyin yerli yerinde olduğuna emin olduktan sonra biraz da kontrolü elinden bırakabilirsin. Böylece hayatın akışında devam etmesini, daha az sorumluluk olarak dinlenmeyi ve hatasız bir şekilde ilerleyerek kusursuza ulaşmayı başarabilirsin. Tüm bunların yanında yoğun çalışma temposu ile bedenini de zorlayabilirsin. Bugünlerde biraz dinlenmeye vakit ayırmalısın. Sağlıklı beslenme, diyet ve egzersiz konularında aşırıya kaçmadan önlemler almalısın.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Terazi, bugün kararsızlıkların ön plana çıkacak. Özellikle sevdiklerini ilgilendiren bazı konularda son sözü söylemek, yargılamak ya da karar almak noktasında bir takım kafa karışıklıkları yaşayabilirsin. Haklı olanın yanında olmak için verdiğin çaba nedeniyle biraz fazla yorulabilirsin. Açıkçası aynı anda hem doğru olanı yapıp hem de herkesi memnun edemezsin. Tam da bu noktada ilişkilerinde aşırı uyum sağlama konusundaki isteğinden uzaklaşabilirsin. Güneş ile Jüpiter arasındaki güçlü açının etkisi altındayken, herkesle uyum sağlayamayabilirsin. Benzer bir durum iş hayatında da gündemde olabilir. Dikkatli ol, çünkü haklı olanı korumak isterken üstlerinle ters düşebilirsin. Biraz da günün keyifli yanlarından söz edelim. Bugün partnerinle birlikte romantik anlar yaşayabilirsin. Duygusal anlamda güçlendiğin ve romantizm ile doğduğun bir gün seni bekliyor. Kendini partnerinin yanında iyi hissedecek, duyusal derinliği yüksek olan ilişkiler içinde huzur bulacaksın. Özellikle yanında kendin olabildiğin kişilerle bir araya gelmelisin.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Akrep, bugün kontrol etme arzusuyla hareket edebilirsin. Hem işini hem de sevdiklerine aşırı sahiplenerek son sözü söylemek konusunda ısrarcı olabilirsin.
Güneş ve Jüpiter arasındaki güçlü açının etkisi altında yönetim enerjisiyle dolup taşabilirsin. Tam da bu noktada herkesi yönetmek, her şeyi yönetmek senin için her zamankinden çok daha önemli olabilir. İşleri ustalıkla yönetebileceğine eminiz. Fakat bu arada fazla kontrolcülüğün beraberinde getirdiği riskleri de düşünmelisin. Aynı anda her şeyi yapmak seni düşündüğünden çok daha fazla yorabilir. Üstlendiğin görevler, artan stresin ile birlikte sağlık konusunda sorun yaşamana sebep olabilir. Özellikle sindirim sistemi, mide ve bağırsak sorunları ile karşılaşabilirsin. Belki de tüm bu riskleri minimuma indirmek için stresi azaltmaya odaklanabilir ve doktor kontrolünden geçebilirsin. Gelelim aşk hayatına. Bu dönemde partnerinle aranda gizli kalmış en küçük bir mesele bile olmasını istemeyeceksin. Dürüstlük ve netliğe aşırı önem vererek burada da kontrolü eline almak isteyeceksin. Bu aşamada partnerinle bir takım sorunlar yaşayabilirsin. Ama aranızdaki sırları aşabilirseniz mutluluğa kavuşacaksın.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Yay, bugün düşünmeden hareket etmeye ve risk almaya hazırsın. Sınırlarını düşünmeden, arzularını kontrol etmeden ve aldığın risklerin büyüklüğünü düşünmeden hareket edebilirsin. Çünkü Güneş ile Jüpiter arasındaki kare açı maceracı ruhunu destekliyor. Tam da bu noktada aşırı iyimser, çok heyecanlı ve hayalperest olabilirsin. Düşlediğin her şeyi gerçekleştirmek ve bazı riskleri göz ardı etmek konusunda bir hayli istekli olabilirsin. Geleceğini değiştirecek bir takım adamlar atarak hayatına heyecan katabilirsin. Fakat dikkatli olursan iyi dersin, zira haddinden fazla risk almanın olasılıklarını da hesaplamalısın. Peki bugün ne yapmak istiyorsun? İşte kendine bu sorunun cevabını verdiğin anda harekete geçeceksin. Açıkçası hayallerinin peşinden koşmak için harika bir gün. Sadece kontrollü olmanı tavsiye etmeliyiz. Bütün bunların dışında belki de bu heyecanlı anlarını paylaşacağın kişiye de söyleyeceklerin vardır. Senden gelecek teklif ya da itiraflar aşk hayatının seyrini değiştirebilir.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Oğlak, bugün her zamankinden çok daha hırslı olabilirsin. Özellikle kariyer hedeflerinin konusunda sınırları zorlamak üzeresin. Tüm olasılıkları deneyerek ve kendi sınırlarını zorlayarak neler yapabileceğini görmek isteyebilirsin. Eğer bu süreçte de disiplinli yapını kaybetmeyip aldığın fazla sorumlulukların üstesinden gelebilirsen zafer senin olacaktır.
Tam da bu noktada Güneş ile Jüpiter arasındaki kare açının etkisinde hareket edebilirsin. Dikkatli ol, hırsın nedeniyle bazı sorunları görmezden gelebilirsin. Tabii bu durum bazı riskleri beraberinde getirecektir. Bize soracak olursan, iş hayatında yükselmenin en iyi yolu bu hırsı biraz kontrol etmekten geçiyor. Bu sayede daha öngörülü bir şekilde hareket edebilir ve başarıyı garantileyebilirsin. Hadi biraz da aşktan söz edelim. Bu dönemde romantizm, hayatında ikinci planda yer alabilir. Bu da seni duygularından uzaklaştırabilir. Oysa sevilmek sana çok iyi gelecektir. İzin ver, birileri hayatına tatlı tatlı müdahil olsun.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili Kova, bugün yenilikçi fikirlerinle geleceği şekilde andırabilirsin. Zaman zaman gerçekliği kaybetmeni dahi sağlayabilecek türden yaratıcı fikirlerle dolup taşabilirsin. Elbette bu harika bir durum ve kesinlikle ilerlemeden anahtarı. Ancak olmayacak hayallere kapılmak başına bir takım dertler açabilir. Somut verileri de dayanan fikirlerle hareket edersen fazla risk almadan istediğini elde edebilirsin. Tam da bu noktada Güneş ile Jüpiter arasındaki kozmik enerjiden payını alacaksın. Bazı abartılı tepkilerle ve sınırları aşan fikirlerle iş hayatında bazı değişimler yapacaksın. Aldığın risklerin farkına varmalısın. Bu sayede yolunu güvenli bir şekilde belirleyebilirsin. Bütün bunların dışında ailen ve arkadaşlarınla da bazı fikir ayrılıkları yaşayabilirsin. Sivri fikirlerin ve beklenmedik düşüncelerin kimilerinin hayal gücünü zorlayabilir. Anlaşılan bugün birilerinin ufkunu açacaksın. Bu aşamada abartılı tepkiler vermeden kendini açıklamaya odaklanırsan fikirlerini kabul ettirebileceğine eminiz.
Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal.
Sevgili balık, bugün gerçeğe sıkı sıkıya bağlanabilirsin. Hayal gücünü aşırı kontrol ederek baskılayabilirsin. Bu yüzden yenilikçi fikirlerini önünü kapatabilir ve standart düzene odaklanabilirsin. Alışılmışın dışına çıkmak bugün pek de tercih edebileceğin bir davranış değil. Çünkü Güneş ile Jüpiter'in etkisi altındasın. Tam da bu noktada biraz duygularından da uzaklaşacağını söylemeliyiz. Kişisel hayatına ve romantik ilişkilerine karşı bile profesyonel bir yaklaşım sergileyebilirsin. Kendini neredeyse duygusallardan arınmış bir şekilde net ifade edebilirsin. Anlaşılmak açısından yararlı olsa da bu durum ilişkilerinde bazı sorunların sebebi olabilir.
Bütün bunların dışında gerçekliğe olan bağlılığın sayesinde özellikle finansal konularda kazanacaksın. Ekonomik anlamda kıymetli fırsatlar elde edebileceksin. Karlı işler yaparak elini güçlendirmenin bir yolunu bulacaksın. Bu dönemde yatırım kararların ve tavsiyelerin herkes için son derece yararlı olacak. Görünen o ki tek başına değil, tüm sevdiklerinle birlikte kazanan tarafta yer alacaksın.
Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.